Herkese Assetto'dan merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa eski bir Amerikan aracı deneyeceğiz. yetmiş kasa Chevelle S S arkadaşlar. Sesi çok güzel, biraz sonra duyacaksınız. Dediğim gibi ilk defa deneyeceğim. Neden ilk defa? Ee, Assetto'da Amerikan araçları o kadar iyi sesli olmuyor. Bu da açıkçası bu da çok tatmin etmedi ama çok böyle değişik geldi sesi. Ayrıca biraz da Avrupa'dan uzaklaşıp, e, böyle Amerikan araçlarına dedim bir gidelim. E, dikkatimi Chevelle S S çekti. Mod çok güzel. Gerçekten kaliteli. Ee, birazdan da şöyle içine bakalım. Çatır çutur sesi geliyor zaten. Evet. İçi tamamen eski yetmiş araç. İçeriden pek belli olmuyor, dışarıdan çok daha iyi. Daha iyi duyacaksınız. İnanın bana. Şimdi pek tatmin etmedi ama içeriden şöyle başlayıp tekrardan dışarıya aktaracağım. Yani bu kadar yüksek ses beklemiyordum. Okey, okey. Hani sürpriz. Oy, az daha patates oluyordum. Bayağı hoşuma gitti açıkçası sesi. Biraz da böyle araç kullanmak gerçekten zevkli olacak gibi. Son devirlerde kulaklarım acıyor. Of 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 of, manzaraya bakın. Bu haritaya aşığım ya. Dörde attıktan sonra böyle bir araç sesi bir tuhaflaşıyor. Ama düşük devirde var ya, üf. Pardon, yüksek devirde, yanlış söyledim. Şu köprüye gidelim, ileride top speed deneriz. Abi şu suyun gerçekçiliğine bakın. Assetto'yu resmen o Forza gibi yaptım yani. La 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 düşme. Biraz da içeriden gidelim. Aman yarabbim.
Fena. Fena fena fena. Çarpma. Helal lan Chevelle. yetmiş kasa ama frenler sağlam. Abi çok zevkli. Böyle düşür, virajlara düşüp sonradan hızlanmak çok zevkli. Aa, geldik benim yere. Burayı çok seviyorum ya. Çok seviyorum burayı ya. Şuradan su sesleri fış fış. Dön dön dön. Tamam. Galiba yer, ileride bir yerdeydi bu köprü. Oy. Su çarptım mı? Aman yarabbim. Sakin sakin gideyim ya. Burası basılacak yer değil. Burasıydı galiba değil mi? Köprü tabii. Birazdan geleceğiz galiba oraya. Bir dakika, soldan mıydı? Buradan mıydı? Kayboldum. Neyse. Soldan gideyim ya. Dur, yolumu kaybettim usta. Neyse aman. Gidek böyle. Şurada bir top speed yapayım ben kendi kendime. İleriye kadar. Dur, traction kapatayım, belki o yüzden yapmadım. Hiç düzgün kalkmadı araç. Yok, çok bayık kalkıyor. Of. Of ki ne of.
Efsane bir araç ya gerçekten. Yani ah köprüye geldik. Köprü. Şansa buldum. Hazırız. Top speed'e kadar gidiyorum artık. yüz yetmiş. iki yüz. iki yüz yirmi dört. iki yüz yirmi dört top speed. Abi puf. Gerçekten de isterdim. Of, yollar da o kadar güzel ki şu an. Tam böyle, e, yerlerde böyle şey olur. Alırsın böyle yavaş klasik aracını. Yavaş yavaş gezersin. Şu an, şu an zevk alıyorum oyundan arkadaşlar. Oh. Yol kaymak gibi kaymak. Gerçekten. E, sağa yatıyor gibi geldi araç böyle. Traction kapayınca daha iyi oldu bu arada. Bu araçta traction ne gezersin? Dinlendirici bir gezi. İçeriden devam biraz da. İçeriden biraz kulaklarınızı tırmalayabilir. Virajları çok güzel oluyor. Çok tatlı araç. Deme deme dur. Gene. Gene iltifat edince kaza yapacağım dur. Kazasız bir video bitirmek istiyorum.
Geldik. Köprüde acaba ses değişecek mi? Köprüye full gaz giriyorum. Aman yarabbi. Of. Of, kulaklarım acıdı. O derece yani bu ne? Aman yarabbi. Çok güzel. Gerçekten çok güzel ses. İlk defa Assetto modunda bir Amerikan aracın sesini beğendim. İlk defa da hiç pişman değilim. Evet, azıcık daha gazlayalım. Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yalnız araç çekmiyor yük yokuş yukarı. Yokuş yukarı dört. Ha, ha. Evet. Şurada kenarda bir yerde bitireyim. Çekeyim sağa. Of, ha burada park yeri varmış, dur. Tamam. Kameramızı da geçtik. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Chevelle S S yetmiş kasa, çok eğlendim ben. Tabi bu araç sanki Hızlı ve Öfke'de Dom'un araçlarından biriydi. O kadar çok kullandık ki Amerikan aracı adam. Artık sayıya sayamıyorum. Ama çok güzel mod. Paylaşacağım açıklamada, e, linkini. Oradan isterseniz kendiniz de oynayabilirsiniz. Evet. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yine görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.